Yeni yılın ilk belediye meclis toplantısında meclis üyelerinin sunduğu soru önergelerini okutarak yanıt veren ve yolsuzlukla mücadele konusunda asla taviz vermeyeceğini vurgulayan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, muhalefet partilerinin siyasi partilerde görev almış bazı kişilerin Büyükşehir Belediyesi'nde çeşitli görevlere atandığı yönündeki iddialarına yanıt vererek daha önce de sorulan sorulara ticari sır bilgi veremeyiz deniyordu. Biz vereceğiz. Fakat talihsiz bir soru. Keşke bu soruyu siz sormasaydınız. Çünkü daha önceki yönetimlerde belediye meclis üyeleri yer alıyordu. O belediye meclis üyeleri yolsuzluk yaptığı için mahkum olup belediye meclisinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Keşke bunu sorarken sağlam olsaydınız ifadelerini kullandı. Başkan Yavaş, Büyükşehir Belediyesi ile ilgili duyulmuştur, konuşulmaktadır gibi ifadelerle meclise sunulan soru önergeleriyle ilgili olarak da şu değerlendirmelerde bulundu. Namuslu ve haysiyetli insanların belediyede herhangi bir yolsuzluk gördüğünde yapması gereken iki tane şey var. Cumhuriyet Savcılığına gitmek ve İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş istemek. Dedikoduyla kamu görevlileri karalanamaz. Ama açık açık bir taahhüdüm var. Benim dönemimdeki herhangi bir personelim yolsuzluktan yargılanırsa namus şeref sözü sizlerle beraber ben de o davaya müdahil olacağım. Ama şunu da bekliyorum. 100'e yakın dosya var, daha da geliyor. Açıkça Ankara halkının uğratıldığı zararlar var. Bunlarda da sizlerden katkı bekliyorum. Gideceğiz, yetimin hakkını hep beraber savunacağız. Bunu da beklemek sizlerden hakkım. İddiası olan herkesi adli makamlara başvurmaya davet eden Başkan Yavaş, en ufak duyum alırsanız savcılığa başvurun, dedikodu yapmayın. Varsa bir yolsuzluk götürün savcılığa verin. Sizinle beraber takip edeceğim. Söz veriyorum, daha ne diyeyim dedi. Büyükşehir Belediyesi'nin yetki alanları ile ilgili ihmal olduğu ve yönetimin yetersiz kaldığı eleştirilerine de açıklık getiren Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş konuşmasını şöyle sürdürdü. Hiçbir belediye başkanı arkadaşım Allah aşkına Büyükşehir'in hiçbir işine karışmasın. Ben hepsini yaparım. Sizden de iyi yaparım. Karışmayın. Siyasi sonucuna da razıyım. Herkes kendi işini yapacak, bu kadar basit. Ben ona göre ekibimi kuracağım. Benim işime karışmayın. Eğer belediyenin bir işini yaparsanız sizi şikayet ederim. Kamu zararı veriyor diye. Açık açık söylüyorum. Ben kendi işimi yapacağım dedi.